Arkadaşlar merhaba. Şimdi konuşurken bir şeyi karşı tarafa anlatmak esastır. O yüzden konuşuruz. Yani karşında bir muhatap vardır. Ona ben derdimi anlatırım. O da bana derdini anlatır. Böylece anlaşmış oluruz. Da işler her zaman öyle benim söylediğim gibi gitmiyor. Çokça duyduğum bir şey var değil mi? Ben o kadar anlatıyorum, karşı taraf anlamıyor. Ne söylesem olmuyor hocam. Anlamıyor, anlamıyor, anlamıyor. O zaman da anlatmaktan vazgeçiyoruz. Susmaya başlıyoruz. Ama içimizden karşı tarafta karşı tarafın anlamasını hala beklentimiz devam ediyor. Yani içimizdeki o beklenti susmuş olmuyor ben susunca. O konuşmaya devam ediyor. O yüzden tavsiyem şu. Siz anlatmaya devam edin. Bir şekilde anlattınız, başka bir şekilde tekrar anlatın. Ne zaman, nasıl, kaçıncı tekrarda anlayacağı belli olmaz. O yüzden anlatmaya devam. Hoşça kalın.